Ayet-i kerime. Cehennemliklere soruyorlar. Sizi cehenneme sokan sebep neydi? Cehennemlikler cevap veriyorlar. Dikkat edin. Biz dünyadayken Allah için namaz kılanlardan değildik. Biz Allah'ın bize verdiği nimetlere karşı cimri davranarak yoksulları doyurmazdık. Batıl şeylere dalanlarla birlikte biz de dalardık. Bizler ceza ve hesabın bulunacağı ahiret gününü yalanlardık. Sevap veya cezanın verileceğine inanmazdık. Nihayet bize kesin haberi veren ölüm geldi. Müddessir suresi kırk birden kırk sekize kadar. Demek ki ne yapıyormuş bu cehennemlikler? Namazı kılmıyorlarmış. Ne yapıyorlarmış? Namaz kılanlardan değillermiş. Etrafında lay lay lom var, namaz ezan okundu, namaz kılınmadı, o da namazı kılmadı. Arkadaşlarına uydu. Genç arkadaşlarına uydu. Ha yani ne yapalım şimdi kafede otururken namaz mı, ezan okundu, namaza mı gidilir? Ya, ya o kafeden kalk cistaka cistaka git namaz kıl, olacak bir şey değil. Veyahut da arkadaşlarla takılıyorsun ya gençler şimdi bir yere. Ya işte ezan okundu, namaz mı kılınır şimdi? Ya akşama evde hepsinde toptan ne o kaza ederiz. Namaz kılanlardan değildik. Ve Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerden biz tasadduk etmedik. Namazdan sonra tasadduk geldi. Az da olsa siz yarım hurmayla da olsa cehennem ateşinizi söndürünüz. Hadis-i şerif. Biz yarım hurma da olsa cehennem ateşimizi söndürmedik. Elimizi cebimize atamadık. Bir tebessüm dahi edemedik. Cimri davrandık. Cimri davrandık. Bakın, üçüncüsü, batıl şeylere dalanlarla biz de dalardık. Batıla dalardık. Arkadaşlarımız böyle hadis-i şeriflere uymayı gericilik görürdü. Biz de evet gericilik gördük. Ya hadislerin bin dört yüz yıldan beri sahih olarak geldiği nereden belli canım? Ya uyulmaz, Kur'an'a bakarız biz. Ahmak, geri zekalı, müşrik kafalı. Bunun senin diyeceğini dahi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bin dört yüz yıl önce söylemiş. Demiş ki ahir zamanda bacak bacak üstüne atıp sizinle bizim aramızda Allah'ın kitabı vardır diyenler çıkacak. Ben onlardan değilim demiş.
Bacak bacak üstüne atıp rahat koltuklarında diyor. Bacak bacak üstüne atıp sizinle bizim aramızda Allah'ın kitabı vardır. Yani biz kitaba uyarız sadece. Biz sünnetlere uymayız, biz hadislere uymayız. Var ya şimdi dolu koca koca böyle galle ve profesörler, din adamları, din araştırmacıları, bir sürü onların lakapları var. Çıkıyorlar ya televizyonlara, hadis-i şeriflere atıyorlar, tutuyorlar. Hadisleri inkar ediyorlar. Hadisleri savunanları da atıp tutuyorlar. Olmadı adam deve sidiğiyle çıkıyor televizyon programına. Hadi iç bu deve sidini diyor. Geri zekalı. Hangi devenin sidiği, hangi mevsimin sidiği onu bakmıyor. Bilmiyor onu çünkü. Bilmiyor. Ama çıkarıyorlar televizyonlara bunları. O batıla dalanlarla o da daldı. O da hadis inkarcısı oldu. O da mezhep inkarcısı oldu.